Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu hafta sizinle çok keyifli bir oyun oynayacağız. Oyunumuz için gerekli malzemeler bardaklarımız, pipetimiz, bir adet şişemiz ve bir topumuz. Ben 3 tane bardak koydum. İsterseniz siz 4, 5, 6 şeklinde de koyabilirsiniz. Kronometre tutup saniyeyle kim daha çabucak düşürecek diye yarışlarda yapabilirsiniz. İstemiyorsanız yarış yapmak, kendiniz üfleyerek topları tek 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 düşürebilirsiniz. Hadi bakalım bir deneyelim. Bakalım Şadi öğretmen yapabilecek mi? Evet. Aa, oldu. Evet, size de bir püf noktasını söyleyeyim mi? Üflerken ne yapacağız biliyor musunuz? Çok üflersem top çok öne gider. Yavaş, güçsüz üflersem top çok önüne düşer. Nasıl yapacağız? Şöyle bir bakıyorum. Ne kadar rüzgar giderse top düşer diye düşünüyorum. Sonra da üflüyorum. Sırayla tek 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 topumuz bardakları geziyor. Anlaştık mı? Harikasınız. Ne yapıyoruz? Oyunumuzu oynuyoruz. Şadi öğretmene fotoğrafları, videoları gönderiyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.